Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl güzel, kolayca, yani yeni hesap açtım arkadaşlar. Yeni hesaptan size nasıl kolayca oynanabileceğini göstereceğim. Yani nasıl kolayca gelişebileceğinizi daha doğrusu. Arkadaşlar bakın, bunun için geliyorsunuz. Burada Guest diye bir tane bölge var arkadaşlar. Oradan Soccer görevini açıyorsunuz. Arkadaşlar bakın, burada zaten bizim tahta bloğumuz var. Hesap 0. Arkadaşlar bunun tam böyle bir tane altına koyuyorsunuz. Tamam. Ondan sonra isterseniz üstüne çıkın. İstediğinizi yapın arkadaşlar işte. Bundan sonra bu görev bize görev verecek. Bakın yani parça verecek. 40 tane bu bloktan, 40 tane bu bloktan, yani 80 blok. Bir de 8 tane tahtamız vardı. 88 bloğumuz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra buradan kod yerine geliyorsunuz. Konuşamadım. Settings'ten. Arkadaşlar bakın, buraya eşittir ve büyük D koyuyorsunuz. Yani gülücük işareti. Redeem dediğinizde arkadaşlar bakın 5 gold veriyor. Bir de arkadaşlar eşittir koyup büyük PG bastığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi 70 gold'umuz oldu. Ondan sonra bir dakika. Arkadaşlar geldim, yanlışlıkla şey oldu. Arkadaşlar bakın. Böyle yazıyorsunuz. Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz ve sonuna soru işareti. Bir dakika, yanlış yazdım. Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz ve sonuna soru işareti koyuyorsunuz. Arkadaşlar 10 tane balon veriyor. 5 tane havai fişek. Bir tane de portal veriyor. Arkadaşlar benim hatırladığım bu kadar. Arkadaşlar yani 70 balonum, 70 pardon balon dedim. 70 paramız oldu. Bu paralarla da bir tane 45'lik açıyorum. Arkadaşlar buradan da bir sürü blok gelecek. Ve bununla gidebildiğimiz kadar gideceğiz şimdi arkadaşlar. Ben de size göstereyim. Bakın buz bloğu da çıkıyor. Meşale çıktı. Bir tane şu işte değişik blok. Bu çok işimize yaramayacak. Bu da pek işimize yaramayacak. Arkadaşlar bundan açtığımızda bir tane 15'lik açıyoruz. İki tane de 5'lik açacağız.
Arkadaşlar VIP server'a girmedim. Çünkü ana hesabım buna arkadaş eklemek filan filan işte uğraşacağız bayağı. Ondan dolayı iki tane de bundan açıyoruz. Bir tane şey veriyor zaten. Aa, iki tane veriyormuş artık bak. Değişmiş, oyun kolaylaşmış bir tık. Tamam. Ve arkadaşlar ikinciyi açıyorum. İkincisinden de böyle kötü şeyler çıkıyor. Arkadaşlar ben hemen gemimi yapıp geliyorum.
Başlat.
Arkadaşlar evet, gemimi bitirdim. Bayağı malzemem az olduğu için böyle bir tane gemi yaptım. Arkada zaten bedava gelen motorlar var. Hemen bunu şuraya kaydedelim. Arkadaşlar bu arada böyle seriyi beğendiyseniz arkadaşlar yani ne diyelim? V yapalım şöyle. Save diyelim. Tamam. Arkadaşlar mesela bu hesabı daha fazla kasmamı istiyorsanız söyleyin. Ana hesabımdan girerim. Mesela arkadaşlarımla birlikte falan da kasabiliriz bu hesabı. Yani siz bilirsiniz arkadaşlar. Bu hesabı kasmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Dur bir dakika, terse gidiyormuşuz. Arkadaşlar ben böyle bir gemi yapabildim maalesef, neredeyse hiç parçam olmadığı için. Şimdi sona gitmeye çalışacağım, bakalım. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Aynen, bununla çalışmıyor. Ne var önde? Hop. Tamam, bundan bir şey olmaz. Burada biri mi kalmış? Aa, kral tahtı çok güzel. Ama yok, gitmiş. Sadece kral tahtı düşmüş galiba. Aslında birinin böyle arkasına denk gelsek arkadaşlar böyle adam gibi bir gemi yapmış. Çok güzel olacak da. Heh, şuradan aradan yol buldum. Şuradan basarsam giderim. Diğer bölge ne bölgesi? Uçak sesi geliyor. Diğer bölge hediye bölgesi, tamam. Hediye bölgesi kolay arkadaşlar. Bakın direkt zaten en yandan geçiyoruz yani. Hediyeler ama çok fazla vurmuyor diye biliyorum. Şuradan. Aa tamam, çok güzel. Önde birkaç kişi var. Biri yolda mı kalmış? Galiba.
Ama şu an bizim kendimizi kurtarmamız lazım.
Hı hı.
Hah, tamam, çok iyi olmadı da. Bir dakika, biz bunu kurtarmalıyız. Aha, altın bloğu var adamda. Beni de al. <laughs> Beni de al gemine. Gerçi dur bakayım, ama onun gemisi o kadar sağlam değil. Onun gemisinin arkasından gidersem iyi olabilir. Aha, geçmiş olsun ona. Polis. Kardeş geçmiş olsun. Ne diyeyim artık. Ben senin arkandan geliyorum işte.
<laughs>
Atla benim gemiye, atla. Atla, atlamadı. Kendi atlamadı. Ben bir şey yapmadım. Atla atla. Atla atla, tamam hadi atla, ben polisim. Atla. Helal olsun.
Atladı.
Bak alttaki kapıyı açıyorum senin için. Ha, gir. Ama koltuk kalmamış. Diğer tarafa geçsin. Diğer tarafta koltuk var. Diğer yerde koltuk var. Diğer tarafta koltuk var lan. Arkaya geç.
<laughs>
Arkaya geç, arkaya arkaya. Kardeşim Titanic mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Gemini atlamayı düşünüyorsan adam gidiyor vallahi. Kendi gemisine atlayacak. Bu ne? Kasırga. Kasırga. Kardeş çık çık. Geçmiş olsun, ben seni almakla uğraşmayacağım. Almışım da. Tamam. Ama bir dakika.
Bora gemimizin parçaları gitmeye başladı.
Arkadaşlar bu ne? Ben hep magnet bug'ıyla şey yapıyordum. Aa, geçmiş olsun. Yuh. Arkadaşlar ben hep magnet bug'ıyla geçiyordum. Buraları çoğaltmışlar. Bakın buradaki şeylere. Neyse. Zaten bir kere gidebilirdik. Aa bak bayağı gittik. Hepsinden böyle arkadaşlar 80 gold da geldi. Bir de arkadaşlar size daha fazla nasıl yani hızlı gelişebileceğinizi de ekstra bir şey daha göstereceğim. Hemen durun, geliyorum. Tamam arkadaşlar, bakın zaten hesabın sıfır olduğu gayet belli. Sıfır şey var. Robux'u var. Gördüğünüz gibi hiç friend'i yok hatta. Neyse arkadaşlar, bakın burada Jill Studios diye bir şey yazıyor. Buna tıklayın. Ve arkadaşlar geldiğiniz gibi burada Join Group var. Bakın Join Group diyorsunuz.
Join olması lazım. Aynen arkadaşlar, bakın join grupa girdi. Store'da, bak store'da bir şeyler varmış. Neyse. Arkadaşlar buradan leave group falan var. Burada oyuncular var. Arkadaşlar mesela ben buradan belki kendimi bulabilirim Royal Member'dan. Bakalım bir kendi ana hesabımı bulmaya çalışacağım. Neyse yani. Arkadaşlar Royal Member zaten en iyisi. Mega Member bir kötü. Member da zaten gruba girdiğiniz gibi olan. Burada mesela arkadaşlar bakın bir sürü şey yazmışlar buraya. Mesela member filan işte. Royal Member'lar yazmış. Mesela Mega Member chatinde de bir sürü bir şey var. Mesela arkadaşlar bakın bu benim ana hesabım. Bir dakika hemen gel.